Yani arkadaşlar Almanca'da fiil hep sonda. Ich lade nach Hause gehen.
Abi hiç anlamıyorum ya. Hiç Almancayı anlamıyorum ya.
Yani eve gideceğim oluyor.
Sıfır bende. Sıfır abi, hiç bilmiyorum.
Al Evet Sıla,
Yüklem sona geldi hocam.
Abi Sıla'ya baksana nasıl soruyor.
yüklem hep sonda oluyor.
Yok yok sanki profesör olacak.
Bravo.
Biraz susar mısınız artık ya?
Arkadaşlar Hasan.
Al işte.
Ve Ege'de dağlar, denizler dik uzanıyor. Kaz, Madra, Yunt, Boz, Aydın, Menteşe. Fırat Bey kalk oğlum kalk. Bütün dönem uyudun ya. Kaz, Madra, Yunt, Boz. Evet Hasan sen söyle, bu neymiş evladım? Heh. Evet arkadaşlar, yüz ölçümü açısından en büyük şehrimiz Konya. Konya.
Hocam siz askerliği Konya'da yapmıştınız değil mi?
Ha, nereden biliyorum bunu? Evet benim
Hocam geçen anlatmıştınız da çok güzel diyordunuz.
çok güzel bir yerdir Konya. Benim acemiliğim Konya'daydı. Oradan sonra Isparta'ya gittik ama Konya'daki dostluklar, askerlik arkadaşları bambaşka. Isparta'da güzeldi ama orası yazın gittiğim için elli beş altmış dereceyi buldu. Biliyorsunuz askerlikte tüfekle taşıdığın için. Arkadaşlar gördüğünüz gibi x artı y'nin küpü eşittir x küp artı üç x y kare.
Hocam orada x kare olacaktı.
Hangisi? Ha o evet, ilki x kare olacak. Aferin kızım. Artı y kare artı x küp, bunlar x'e böldüğümüz zaman da x kare artı y x artı
X hocam, x olacak şurası.
ikincisi de x olacak. Evet ya görüyorsun işte x x x kare aynı x küp işte ya. Bunu gördüğünüz, aferin.
Kanka var ya, iyi ki spora yazıldın ha Hasan sen.
Hesaplamak için yükseklik çarpı
Kasmas iyi
Harbiden ha.
taban
Oğlum
İyi
oldu vücut ha.
endüstri meslekten çocukları
gelişiyorsun ha.
yaptığımız zaman
Harbi.
kapacağım yakında
He.
üçgenin yarısını
ya.
Sıla'yı kesin bak şimdi bak.
alanını bu şekilde
Sıla'yı vurun ha.
Sıla'yı vur Sıla'yı.
bulabiliyoruz. Arka sıra! Bütün sınıf, bütün okul sizden şikayetçi, yeter be! Koskoca eşekler oldunuz, hala hala yaramazlık peşinde be!
Hocam bizde hocalarda...
Yeter, sus Hasan! Okaner elli beş, Ersan seksen iki, Ersan senden büyük adam olacak. Fırat on iki, kas kafalı evladım senden beklenen bu, aferin. Tuğçe altmış sekiz, Sıla güzel kızım doksan sekiz almışsın, mükemmel bir kağıttı, eline sağlık. Hasan yine senden bekleneni yapmışsın, yirmi dokuz almışsın.
Kızım niye ağlıyorsun ya?
Evet Mehmet, oğlum o ne biçim kağıt, yirmi altı almışsın.
doksan sekiz aldığın için ağlanır mı ya? Ben doksan sekiz alsam var ya babam bana apartman yaptırır.
Serdar, oğlum ne oluyor orada Fırat? Serdar yirmi sekiz. Oğlum Fırat kopya çeksen de on iki alıyorsun zaten. Kendini çok zorlama evladım. Önüne bak, önüne. Neler yazmış neler. Önüne bak. Arkadaşlar mitokondriler hücrede enerji üreten organellerdir. Kendilerine ait R N A'ları ve D N A'ları vardır.
Hocam o D N A'lar nasıldı?
He, bak demek ki o kısım iyi anlaşılmamış. Hemen tekrar üzerinden geçeyim. Gördüğünüz gibi buradaki R N A'lar, buradaki D N A'lar
Ya kızım dört beş bir sürü diyor. iki dakika kalmıştı ya.
Ay merak ettim lan.
birleştiği zaman hücrenin yapısında
Teneffüsle yapıyoruz ha maçı, tamam mı? Unut. Heh.
Kanka sıfır yedi ucun var mı ya?
Yok kanka ya.
sıfır yedi ucu olan var mı? Ya Melih ya.
Hmm.
Bir yaprak alabilir miyim? Defterimi unutmuşum ya ben.
Oğlum yine mi ya? Oğlum bir defter al kendine ya.
Son ya son.
Al, al.
Vallahi son. Sağ ol sağ ol. Kalemi?
Dur be, kalem alma artık.
Tamam tamam.
Yani past tense'e baktığımız zaman I am going to the seaside.
Oğlum benim on ikiden yüksek almam lazım artık ya.
Yani ben plaja gidiyorum
Bir çiğnemesene şunu ya.
Sen ne be?
oluyor yani.
Öğretmenim Fırat sakız çiğniyor.
Ya Fırat çıkar ağzından sakızı. Çıkar.
Öğretmenim çiğnemiyorum, yalan söylüyor.
Ya hocam ya!
Uf, sınavım çok kötü geçti ya. Yine on iki falan alacağım herhalde. Senin nasıl geçti?
Benim de çok kötü geçti ya. Hesaplıyorum otuz falan denk geliyor yani. Denklemlere elli puan vermiş ama ya.
Tuğçe altmış altı. Fırat on iki. Aferin evladım. Sıla seksen dokuz. Mehmet yirmi altı.
Hani otuz bekliyordum, kötü geçmişti ya.
Biliyorum ya, kötü bekliyordum.
Okaner yirmi sekiz.
otuz dedin o kadar da bana ya.
Ersan doksan dokuz.
Sen kaç aldın?
Hasan. Arkadaşlar past perfect tense Türkçedeki
Saat kaç?
Üf, az kaldı.
mişli geçmiş zamanın İngilizce hali.
Ya tam da saat kaç?
Yani she has never swum before.
beş dakika falan var işte.
Ya tam saati söylesene bir ya.
Daha önce hiç yüzmedi oluyor yani.
kırk üç geçiyor.
Missus Brown and Mister Brown went to the seaside.
E iki dakika kalmış.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Gelecek hafta eklem bacaklılarda sindirim hakkında bir test yapacağım size.
Öğretmenim ödev vermiştiniz, onlara ne olacak?
Tövbe yarabbi ya.
He, ödev. Fırat topla koş, defterleri topla getir bana. Nerede senin defterin? Getir.
Ay arkadaşlar sıfır yedi ucu olan var mı?
Al al benden al. Al buradan. Oğlum
Hakan'dan aldım. Hakan'dan aldım sana vereceğim.
Ya gidin oğlum, al al buradan alsana Sıla.
Al Allah aşkına.
Al al bunu al.
Ay bırakın şuraya, tamam teşekkürler.
Allah aşkına.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi notlarınız pek iç açıcı değil. Lütfen gelecek sınava daha iyi çalışın, muntazam çalışın. Daha iyisini ben yapabileceğinizi düşünüyorum. Tamam mı çocuklar?
Hocam benim seksen dörtte notum, seksen beş yapabilir misiniz?
Ya kızım senin zaten söz notu yüz, seksen dört seksen beş yaparız. Fırat evladım sen niye geldin? on iki on üç yapacaksın he kas kafalı evladım he? Sen niye geleceksin?
yetmiş sekiz istiyorum hocam.
yetmiş sekiz. Senin bütün sınavların toplamı yetmiş sekiz evladım he?